Selam arkadaşlar, ben Duduhann Genduran. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir, evet, Blade Ball oynuyoruz ve oyundaki en ama en OP şeyi alıyorum arkadaşlar. Pull. Bak sizin için biriktirdim. Pull ve şöyle bir kör jump diye bir şey aldım. Ve biliyorsunuz yeni bir güncelleme geldi. Bakın, Happy Halloween. Yani Mutlu Cadılar Bayramı. Şimdi bakın burada Halloween Spin diye bir şey geldi abi. Bak. Burada bakın. Phantom özellik geldi. Bunu sırayla göstereceğim ama birazcık ısınmamız lazım. O yüzden daha bir durun abi. Sonra bakın burada Battle Pass geldi. Battle Pass sistemi. He, bunu tamam. Böyle işte Cadılar Bayramı ile alakalı böyle şeyler geldi. Bence gayet güzel olmuş. Şöyle videodayız diye yazalım. Videodayız. Şimdi arkadaşlar bakın pull, hemen size olayını anlatayım. Evet, anlatayım. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi pull diyor. Yani aslında burada arkadaşlar çek, çek. Yani topu kendinize çekeceksiniz bu özellik sayesinde. Bakın burada ben bu pull'u nasıl aldım? Bu big job diye bir şey geldi bu şey sayesinde. Bakın o poster yani alındı diyor. Ben buradan 120 bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Böyle 1 2 1 2 birazcık da kendim biriktirdim tabi. Böyle bakın 5000 tane yaptım ve gördüğünüz gibi pul'u aldım abi. Mustafi. Evet. Ve ayrıca <laughs> siz belki diyeceğiniz şimdi. Bakın bana çarktan Trident çıktı. <laughs> Çok iyi. Evet. Evet arkadaşlar çok iyi. Şöyle bir duyurumuzu verelim. İşte arkadaşlar bu pull'un olayı işte dediğim gibi çekiyor kendinize. Şimdi Halloween Spin'de de burada çark açıyorsunuz. Bu çıkarsa buradaki sarıları açıyorsunuz işte. <laughs> Olay tamamen böyle. Valla bilmiyorum. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi explosion yani patlama kasası geldi. Cadılar Bayramı'na özel. Ve bu gerçekten ben bunu çok beğendim. Neden diye soracak olursanız patlamalar bile çok güzel abi. Abi şu ikisini saymazsak diğerleri çok güzel gerçekten ben beğenmedim. Bana da bu çıktı. Bak <laughs> hiçbir şey daha yoktu. İlk açtığımdan direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt Potion Bomb çıktı. Diğerlerini şuradan aldım. Soracaklar olursa. Potion Bomb'dan memnunum abi. Gerçekten güzel. %10'luk çıktı zaten. Abi mesela yani bu kötü mesela.
Bu da kötü yani. Ama diğer hepsini sevdim ben. Gerçekten güzel olmuş. Efendim. Evet. Sınıf arkadaşlarım ve kızıl kazandı diyor. Okey. Güzel. Abi baksana o kadar uzun ki ona menüye gidiyor abi. Aslında çoğu arkadaş öyle olması lazım. Şimdi oh sonunda yeni bir oyun başlıyor ya. Az önce bir kız bana Rapture öyle bir attı ki direkt öldüm. O yüzden hemen şimdi şey yapmam lazım. Pardon. Bir tane troll yapabilirim. Bir dakika. Bak şu kız abi ya. Video mahvetti. Şimdi arkadaşlar pulu kullanacağım. Bak gördünüz mü abi? Gel gel. Ben seni öldüreyim gel. Arkadaşlar şimdi hemen pulu kullanıyoruz. Abi. Abi şu kız. Abi Allah'ım Mustafa'ya gitti. Mustafa ölme Mustafa. Mustafa. Abi. Top bana gel mi? Uuu güzel. Pulsuz öldürdük bu arada. Çok iyi. Kullanacağım. Sonları birazcık biriktiriyorum. Ben size bırakıyorum. FPS düşük biraz ya. Düşük değil de arada bir gidip geliyor. Tamam. Abi. Bana gelmesin o. Şimdi izleyin. Bir tane kill alabilirim oradan da. Sona saklıyorum şu an arkadaşlar. Çünkü 1v1'de bana lazım olacak bir şey. Bu full özelliği. Ben çıkın. Çok iyi. Çok iyi abi. Hop. Abi şaka mı ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Neyse tamam. <laughs> Win aldık da. Abi gördünüz mü? Önceden bastığı için şey oldu ya. Abi bu arada güzel de yani. Helal olsun. Abi siz biriktirin pulu alın abi. En ama en OP şey. Orada zaten Mustafa şans alıyor. Pardon. Birazcık hastayım bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi dörtlü şeyi göstereceğim. Göstereceğim. Abi benim takım arkadaşım ne öyle ya? Çok iyi. Mustafa. Mustafa cooldown'ı bilmiyor ya maalesef. <laughs> Evet, çok güzel. Dur. Abi direkt birini öldürmek istiyorum da sonlarda. Arkadaşlar göstereceğim size bu arada pull özelliğini, hiç merak etmeyin. Birazcık normal bir oynamak istiyorum da bu turu göstereyim. Önceki el birazcık normal oynayalım istedim. Şimdi bu turu göstereceğim ama abi. Birazcık kişiler azalsın göstereyim. Evet. Ama öldü ya, cooldown bilmiyor. Gel.
Abi top. Hadi ya şunu öldüreyim. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi. Bayağı fazla azaldı abi. Tamam Mustafa da gitti orada. Abi bu kiti ben biliyorum galiba ya. Tamam son bir takım kalsın, direkt kullanacağım valla. Diğeri de artık şansıma kalmış bir şey. Hop. Abi. Tamam. O cat elinde sonunda ölecek arkadaşlar. Abi. Abi. Abi ölmüyor ama. Çok iyi. Hadi arkadaşlar bakalım. Çok güzel. Gel. Babana gel. Hayır. <laughs> Ömer de geldi.
Dur oğlum sen bırak.
Hoş geldiniz ya. Abi çok kötü ya. Şöyle.
Yapmam zor ya. Hadi.
Şimdi. Abi vallahi hiç acımam yok. Gel. Ha, gel Mete gel. Mete ya chat'e bir şey yazıyordu. Abi hadi videoda gösteremezsem. Sıkıntı yani. <laughs> Abi. Gel gel gel. Abi çok fazla kişiyiz ama ya. Mustafa'yı mı deneyeceğim abi? Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Tamam tamam deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Arkadaşlar rahat olun, çok göreceksiniz. Abi çok şey kullanmak istiyorum. Hemen kullanmak istiyorum ama birazcık da mantıklı kullanmak istiyorum. Mesela onu tam kullanacaktım, adam öldü abi. Çok iyi abi, çok iyi ya. Gel Ömer. Şansa bal attı. Gel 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 gel. Ömer cooldown'u yapabiliyor bu arada.
Oha yine lan. Adam.
Şimdi bayağı bir azaldık abi. Önceki duruma bakarsak bayağı bir azaldı. Abi şu Reaper'lı bir giderse. Çok iyi, çok iyi, aşırı iyi. Heh gel. Hop. Abi şaka gibi ya. Neyse bu öldü. Bu öldü, bana full kullandırmadı, bu öldü.
Oy.
Dedim. Ya abi pull kullanamadım, şaka gibi. Bak bu videoda pull kullanmasam harbi geri başlarım abi. Vallahi geri başlarım.
Çok iyi. Çok iyi. Neyse <laughs> oynuyorum. Pull'u ama gördünüz arkadaşlar. Yani size çekiyor topu.
Arkada beni falan var.
Ok. Of of. Allah şey yapmamız lazım ya.
Okula
Arkadaşlar çok fazla kişi var. Ya. Ya. Ya alo. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben kullandım. Videoda sonunda kullandım abi. Orada gördüğünüz gibi adama attım. Pull'la çektim. O yüzden adam öldü. Yani boşa kalkan vurmuş oldu ve adam öldü. Direkt. Evet öldü. Of ya. Abi bir tane kasa açıyorum. Şimdi pull'u gösterdik değil mi? Şimdi hemen göstereyim arkadaşlar. Normalde böyle işte 4 tane zıplıyorsunuz ve efekti de var. 4 tane zıplaması. Onu beğendim mesela. Şimdi bize hemen bir maç lazım. O yüzden ben bir hemen buraya gittim arkadaşlar. Artık biliyorsunuz edit yapamadığım için. Abi şaka gibi ya. Abi. Hemen çıkalım arkadaşlar ya. Abi lütfen arkadaşlarımın sunucusuna atma ya. İyidir. İyidir sorun değil. Orada bu yetenek bence süper atlamana göre daha iyi abi. Haksız mıyım yani? Hadi bakalım. Hop halay halay halay. <laughs> Oo. Arkadaşlar şöyle hemen bir kullanacağım. Gel şöyle gel. Ama efekt ne güzel mesela. Abi Cadılar Bayramı'nı aslında sevmiyorum yani. Şeye bakarsak bayram konusuna göre bakarsak sevmiyorum. Ama şey yanı seviyorum. Cadılar Bayramı gelince abi oyunlara da güncelleme geliyor. Onu seviyorum ya. Mesela Ramazan Bayramı'nda hiç <laughs> bir oyunu güncelleme geldi gördünüz mü? Orada pulu kullandık da abi ne oluyor? Orada pulu kullandık da yanlışlıkla öldürdüm ya. Orada tam pulu kullanamadık.
Ama inşallah dakikadan harbi bu şey gitmez ya. Güzel. Hemen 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 hemen. Tamam, öldük. <laughs> Arkadaşlar burada şeyimizi bitirelim. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Burada da pul'u göstermiş oldum size. Yani yeni güncellemeyi de göstermiş oldum. Maalesef Robux'um sadece 6 tane kaldığı için size gösteremedim. Kusura bakmayın. Ama daha Blade Ball videosu gelecek. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.